Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Tecno Camon 19 Pro serisinin ekran değişiminin nasıl yapıldığını videomuzda sizlere detaylı olarak göstereceğiz. Telefonun ne şekilde söküldüğünü, bataryanın, anakartın nerede olduğunu detaylı bir şekilde videomuzda görebilirsiniz. Evet, Tecno Camon 10 Pro şu anda 19 Pro pardon 19 Pro serisinin arka kapağını sökerek işlemlerimize başlıyoruz. Tufan İletişim olarak Türkiye'nin bütün bölgelerine hizmet sağlamaktayız arkadaşlar. Ücretsiz kargoyla ürünlerinizi çok kolay bir şekilde bize ulaştırabilirsiniz. İstanbul içine oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs Marmaray'la aynı şekilde geldikleri takdirde bir saat gibi kısa bir sürede telefonunuzun içinde hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan onarıp sizlere teslim ediyoruz. Tecno Camon 19 Pro şu anda anakart koruma kapağı ve şarj soket koruma kapaklarını açıyoruz gördüğünüz gibi. Camon 19 Pro ile ilgili diğer yaptığımız işlemler. Ekran değişimi, iç ekran sağlam olma durumunda ön cam değişimi, batarya değişimi, kamera değişimi, anakart onarımı, arka kapak değişimi ve benzeri bütün işlemleri sağlamaktayız. Ürünle ilgili veya diğer model telefonlarınızla ilgili sorularınız var ise sol tarafta iletişim bilgilerimiz mevcut. Buradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hem iletişim hem de WhatsApp veya web sitemizde canlı destek hattı. Dilerseniz videomuzun altına da sorularınızı bize iletebilirsiniz. Ekranınızın ne durumda olursa olsun bütün işlemleri, telefonunuz ne durumda olursa olsun bütün işlemleri sağlamaktayız. Evet, Camon 19 Pro ekranı, bataryası, şarj soketi, anakartı ve tam detaylı olarak videomuzda görebilirsiniz nerede olduğunu. Biz de sessiz bir şekilde işlemlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Sorunuzu bize iletebilirsiniz. Bu arada videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdilik sizlere iyi seyirler diliyoruz. Camon 19 Pro ekran değişimi yapıyoruz videomuzda.